Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak 39. Olağan İl Kongresi Devrim Dural ve Turhan Oral'ın başkanlık yarışıyla gerçekleşti. Mevcut başkan Devrim Dural yeniden göreve seçildi. Kendisini destekleyenlere teşekkür eden Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Dural yazılı açıklamasında şunları söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak 39. Olağan İl Başkanlığı Kongresi büyük bir coşku ve demokratik olgunluk içinde tamamlanmıştır. Delegelerimizin takdiriyle yeniden il başkanlığı görevine seçilmenin gururunu ve sorumluluğunu taşıyorum. Bu süreçte katkı sunan, emeğiyle, desteğiyle partimizin birliğine güç katan tüm yol arkadaşlarıma, kadın ve gençlik kollarımıza, ilçe başkanlarımıza, delegelerimize ve tüm partilerimize içtenlikle teşekkür ediyorum. Bu kongrede kazanan bir kişi değil, kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olmuştur. Birlik ve beraberliğimizi büyüterek Zonguldak'ta ve Türkiye genelinde partimizi iktidara taşımak için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi, halkın umudu olmaya devam edecektir. Atatürk'ün gösterdiği çağdaşlık yolunda Cumhuriyetimizin değerlerine sahip çıkarak halkımızın refahı ve demokrasinin güçlenmesi için çalışmayı sürdüreceğiz.